Ramazan ayına veda ettik. Uzunca bir süre farklı bir beslenme şekline alışan vücudumuz bayramla birlikte fazla yüklendiğimiz takdirde yorgun düşebilir. Aman dikkat diyoruz. Ramazan'ı ardımızda bıraktık ve bayrama giriş yaptık. Peki bayramda nasıl beslenmeliyiz?
Malum bayrama giriş yapmış bulunmaktayız. Herkes beslenmemi nasıl kontrol ederim diye çok merak içinde. Bayramda mutlaka öğünümüze kahvaltıyla başlamamız gerekiyor. Kahvaltıda hamur işleri, kızartmalar yerine mutlaka tam tahıllı ekmekler, proteince yüksek olan yumurta, peynir ve mevsim yeşilliklerinden oluşan bir salatayla kahvaltımıza başlayabiliriz. Öğle yemeğine geldiğimizde öğle yemeğinde az yağlı etler, tavuklar, balıklar tüketebiliriz. Akşam yemeğinde ise hazmı bizim için daha kolay olan zeytinyağlı sebze yemeklerini tercih edersek en azından akşam vakti daha rahat bir şekilde geçirmiş oluruz.
Tabii ki bayram ikramlarının vazgeçilmezi tatlılar. Evet. Bu konuda ne söylersiniz?
Şimdi tatlısız bir bayram olmaz. Biz herkese diyoruz zaten tatlımızı mutlaka tüketelim. Ama bizim için önemli olan tercihlerimiz. Tercih olarak genelde sütlü tatlılar, meyveli tatlılar tercih edersek bizim için daha hafif bir tatlı olmuş olacak.
Bayram ikramlarının vazgeçilmezi şekerler. Bu konuda da aşırıya kaçmamakta fayda var.
Bayram şekerleri de çok önemli. <laughs> Herkes mutlaka yemek istiyor. Tabii şöyle bir iki tane alıp tadına bakabiliriz ama gün içinde çok fazlaya geçmememiz gerekiyor.
Ramazan sonrası beslenme şeklindeki değişiklik en çok sindirim sistemini etkiliyor.
Ramazan'da 2 ya da 3 öğün beslendiğimiz için sindirim sistemimiz çok çok rahattı. Şimdi Ramazan'dan sonra beslenmeye çok fazla yüklenirsek eğer sindirim sistemi rahatsızlıklarına yol açabiliriz. Öğün sayımızı mutlaka arttırmalıyız ve öğünlerde çok az bir şekilde beslenmeliyiz.
Peki şeker hastaları? Özellikle şeker hastalarına bir uyarıda bulunmak ister misin?
Şimdi şeker hastaları diyor ki biz şeker hastasıyız ama tatlısız bir bayram mı yapacağız? Tabii ki onlar da tatlısız bir bayram yapmasın ama özellikle doktor kontrollerine çok çok dikkat etsinler. Onun dışında hani kontrollü bir şekilde dediğim gibi sütlü tatlılar ilk tercihleri olsun. Böyle bayram şekerleri çok tüketmelerini önermiyorum.
Bayramın vazgeçilmezi baklavalar ise dikkatli tüketilmeli.
Bayramda herkes diyecek ki baklava yemeyecek miyiz? Baklava hani bizim için önemli. Onu da şöyle yapabiliriz. Gün içinde 2 ya da 3 dilim maksimum böyle çok yağlı olmayan bir baklava tüketebiliriz.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz hocam? Gelen her ikramı kabul etmeyelim, kibar bir şekilde reddedebiliriz.
Aynen. Dediğim gibi her oturmada işte önümüze tabak tabak baklavalar gelecek illaki. Hani kibar bir şekilde onları reddedip gün içinde 2 ya da 3 dilim baklavayla yetinmemiz bizim için yeterli olur.
Kalan çayların bölgeden, fabrikadan tahliye işlemleri sürüyor.